Hocam, namaz kılan bir kişi farz namazın ilk rekatında Fatiha-i Şerif'ten sonra Nas suresini okudu. İkinci rekatta ne okuması gerekir hocam?
Şimdi namazda okumalarla ilgili ben bütün kardeşlerimize şunu söyleyeyim. İşte bir sure atladım, ötekisini okudum, ne yapmam lazım? Ya da e, birincisi uzun, ikincisi kısa ya da birincisi kısa, ikincisi uzun ya da işte Nas'tan İhlas'a doğru döndüm. Bunların hepsi, yani yapılan kıraatla ilgili hatalar diyelim, mekruh oluyor. Hiçbir surette namaz bozulmuyor. Yani hiçbir surette namazı tekrar kılmıyoruz. Bir kere bunu bilelim. Yani ben Nas'a okuduktan sonra Felak'ı da okusam namaz oluyor. Kerahatli oluyor. Ya da mesela İnna Atana'yı okuduktan sonra diyelim ki hani bir sure atlamayacaksın. Ondan sonra Kulya geliyor. Kulya'yı atlayıp İzaca'yı okumamam gerekiyordu. Okudum. Ne oldu? Yine mekruh oldu. Namazı iade gerekmiyor. Ha, doğrusu ne? İnna Atana'yı okuduktan sonra arada bir sure atlamayacaksın. Ya peşindeki sureyi okuyacaksın ya da iki sure atladıktan sonra istediğin sureyi okuyacaksın. Doğrusu bu. Doğrusu ne? Elem Tera'dan Nas'a doğru, hani Kur'an-ı Kerim'in elhamından Nas'ına doğru gideceksin. Elem Tera'dan sonra Lilafi, Lilafi'den sonra Eraytellezi, bu sırayla sona doğru gideceksin. Ama yok, ben Eraytellezine'den sonra Lilafi okudum. Yani yukarı doğru gittim. Namaz oldu ama kerahatli oldu. Yani namazı tekrar kılmak yok. Bir kere bunu tüm kardeşlerimiz iyi anlasın, iyi bilsin. Doğrusunu da tabii ki bileceğiz. Şimdi senin sorduğun soru. İlk rekatta Nas'ı okudum. Yani Kur'an'ın sonunu okudum. Daha onun altında sure kalmadı. Ne yapmam lazım? E yapılacak şey, sünnet namazlarında aynı sureyi iki kere okusan oluyor. Ama farz namazlarında Nas suresini birinci rekatta da ikinci rekatta da okumuş olsan yine oluyor, yine mekruh oluyor. Ya da Nas'ı okuyup peşine geriden İhlas'ı okusan ya da Elem Tere'yi okusan yine mekruh oluyor ama yine namaz oluyor. Ne yapalım hocam? Nas'ı okudum. Dediğim gibi ya Nas'ı tekrar okuyacaksın ikinci rekatta ya da sana kalmış İhlas'ı ya da Lilafi'yi okuyacaksın. Kerahatle yine olmuş olacak namaz.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.